Osman Bey merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, Allah'a şükür iyiyiz.
Bu akşam kalabalık, güzel konuklarımız var burada.
Elbette.
Bu konudan biraz bahsederseniz bize, organizasyonumuzun içeriği nedir, nelerden konuklarımız, ne amaçla geldiler, biraz sizden dinleyelim.
Bunu daha önce de belirttiğim konuşmalarımda olduğu gibi bu bir Avrupa Birliği projesi. Bu kapsamda Avrupa'nın 9 ülkesi ve 10 üniversitesinden misafirlerimiz var. 2 hafta boyunca yoğun bir eğitim programından Sakarya Üniversitesi'nde onları geçiriyoruz. Tabii biz onların da hocalarını dinliyoruz, bizi de dinliyorlar. Böyle bir karşılıklı etkileşimle buradaki temel konu Avrupa Birliği vatandaşlığı kavramı var ve bunları okullar aracılığıyla, eğitim aracılığıyla nasıl kazandırabiliriz? Ancak biz bu kapsamda sadece bir eğitim olarak, yani bir akademik eğitim olarak kalsın istemiyoruz. Bu kadar büyük grubu oluşturmak da çok kolay değil bir Avrupa çapında. Bunu fırsat bilerek biz Türk kültürünü, Müslümanlığın temel özellikleri ve Türk insanının güzelliklerini de onlara göstermeye çalışıyoruz. İşte bu tür müziğimizi, efendim sanatsal sergilerimiz de var program sanatımızı, efendim ve bunun yanı sıra gezilerle de Türkiye'nin güzelliklerini de onlara göstermeye çalışıyoruz. Yine bu kapsamda bu gecede yine Türk kültürünün güzel bir şeyi olan tasavvuf musikisini ve sufizm, yani sufi kültürünün ne olduğunu onlara bizzat en güzel yerlerden biri olan Tekder'de ve canlı olarak ve orijinal bir yerde göstermek istedik. Sağ olsun Tekder'in yöneticileri de bunu kırmıyorlar, bizi de destekliyorlar. Umarım bu güzel bir şeye, birçok şeye vesile olur diye temenni ediyorum. Ve biz de bu kapsamda bir nebze bir güzelliğe, bir iyiliğe, bir başarıya damla koyabildiysek tabii ki ne mutlu bize diyoruz.
Peki, misafirlerimiz öğrenci mi yoksa öğretmen, okutman mıdır?
Misafirlerimiz burada iki gruptan oluşuyor. Bir benim Erasmus projemin, Avrupa Birliği projemin öğrenci ve öğretmenleri var. 90 kişi civarı onlar.
Hı hı.
20'si Avrupa'dan öğretmen, yani öğretmen dediğimiz üniversite hocası, akademisyen, bazıları doçent, bazıları profesör, bazıları doktor, yani çeşitli ünvanlarda öğretim elemanları mevcut.
Üniversite görevlisi, öğretim görevlisi. Hı hı.
Yaklaşık 70 tanesi de üniversite öğrencisi, yani lisans düzeyi veya master, doktora düzeyi üniversite öğrencilerinden oluşmakta. Ayrıca bir 20-25 kişilik bir grup var. Onlar da Sakarya Üniversitesi'ne yaz okulu amacıyla Türkçe öğrenmek için gelen SAÜTEM diye tanımlanan Sakarya Üniversitesi Türkçe Eğitim Merkezi'nin öğrencileri var.
Onlarla birlikte yaklaşık biraz daha fazla sanırım.
100-105 kişilik bir grup.
110 civarında şu an burada Avrupa'dan ve dünyanın diğer ülkelerinden misafirimiz var. Ayrıca yaklaşık 30 farklı ülkeden burada var. Tabii ki içlerinde Müslüman olanlar da var, farklı Hristiyan olan ve farklı inançlara sahip olanlar da var. Biz onların inançlarına saygı, Avrupa ülkesi değil sadece, dünya ülkeden.
Avrupa ülkesi diyebilir miyiz? Değil. Dünya ülkesi.
Avrupa'dan bizim projede 9 ülkeyiz ama diğer Sautem'den de Avrupa'dan gelen onun da misafirleri var.
Sarıtem'in
Toplam dünyanın 30 ülkesinden misafirlerimiz mevcut yani.
misafirlerimiz var, konuklarımız var. Peki bu güzel gece dışında etkinliklerimiz neler yaptık? Misafirlerimizi nereleri gezdirdik?
Şimdi ilk zaten proje yeni başladı. Biz pazartesi sabahı açılış töreni yaptık. Açılış töreninde de bu sefer biraz klasik Türk müziğine dönük bir konserle başlattık onu. Sonra biz Savi Kongre Merkezi'nin bir nolu salonunda.
Nerede yaptınız onu? Hı hı.
Ondan sonra rektör beyim ve benim projeyi anlatan konuşmalarım. Ondan sonra aile fotoğrafları çektirdik. Sonra bir güzel küçük kokteyl ikramımızla açılışı yaptık. Ondan sonra eğitimlerimize başladık. Yani hem akademik hem interaktif paneller başladı.
Paneller.
Efendim, ondan sonra workshoplar başlayacak. Yani uygulamalı eğitimler ve ondan sonra da
Hı hı. Uygulamalı eğitimlerde hocam neler var?
uygulamalı eğitimlerde hocalarla öğrenciler birlikte hazırlıyorlar. Bu ana konuya dayalı olaraktan bunları nasıl öğretebiliriz üzerine örnek uygulamalarla diğer öğrencilerine fikirlerini anlatmaya ve bu fikirler doğrultusunda kaynaştırmaya çalışıyorlar ve böylece bu bilinci nasıl kazandırabileceklerini bizzat uygulamaları karşılıklı paylaşaraktan fikirleri geliştirmeye çalışıyorlar yani. Ayrıca cumartesi İstanbul'u gezdireceğiz grubumuza, İstanbul'u.
Boğazı olacak herhalde.
Boğaz dahil, diğer Topkapı, Ayasofya, Sultanahmet, işte Büyük Pazar falan.
Kapalı çarşı.
Evet, sonra Boğaz turuyla ve ondan sonra İstiklal'le o günü tamamlayacağız. Ondan sonra diğer hafta yine bu konuya uygun olduğu için İznik turu yapacağız. Yani farklı kültürlerin bir arada olduğu yerleri görsünler diye ve bir de orada ayrıca bizim Türk kültürünün önemli bir şeyi var, takdir ederseniz ki seramik denilen ve dünyanın en önemli seramiklerinin üretildiği Çinilerin, evet, onları da görme şanslarını vereceğiz.
Çinilerimiz, seramik sanatımız müthiş.
Ve ondan sonra da ayrıca gelecek salı akşamı tam 26 Ağustos bizim zafer sürecimizin başladığı 26 Ağustos'ta da takdir ederseniz ki Sakarya Üniversitesi Konservatuvarı'nın değerli öğretim üyeleri de onlara yaklaşık 8 öğretim üyesi de büyük bir Türk müziği konseri verecek Kongre Merkezi'nde yine bu kapsamda bu grupa için.
Başlangıcı.
Ve böylece ayrıca şu an söylediğim gibi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin de eski Türk sanatlarını tanıtan kongre merkezinde bir sanat sergisi var. O devam edecek bu proje boyunca, orada kalacak. Onu da okuyorlar, inceliyorlar ve Türk sanatını tanımaya çalışıyorlar. Yani burada gördüğünüz gibi çok boyutlu bir dinamikle, yani sadece akademik eğitim değil, çok boyutlu bir dinamik, çok boyutlu bir bakış açısı ve çok boyutlu bir vizyonla öz kültürümüzü tanıtmaya çalışıyoruz.
Öz kültürümüzü de tanıtacağız.
Yani eğitim bahane diyoruz burada.
Evet.
Biz aynı zamanda dediğimiz gibi bize karşı, Türk kültürüne karşı, Müslümanlığa karşı pozitif bilinç kazandırma gibi bir ek, yani bunu fırsata çeviriyoruz o yanda da.
Popüler kültürün çok gerisinde kalmış aslında, öz kültürümüzü ön plana çıkartıyoruz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki konuklarımız ne kadar süre burada kalacaklar?
2 hafta bizim bu Avrupa Birliği projesinden gelenler kalacaklar. Diğer öğrenciler, o Saütem'in öğrencileri de zaten yaklaşık 1,5 ay toplam bu eğitim programı. Onlar yaklaşık bir ayı geçti buradalar yani.
Onların sonra.
Onları da birlikte böyle güzel bir şey gecede birleştirerekten bir insanlığın kardeşliğini anlamaları için böyle bir birleşik bir program hazırladık. Sağ olsun Tekder de bunu, bu fikre uygun bir dernek zaten.
Tabii.
Mevlana'nın felsefesini benimsemiş.
Kesinlikle. Musiki sanatı felsefesi.
Yani onlar da gel ne olursan gel felsefesi kapsamında işte gördüğünüz gibi ne olursan ol, kim olursan ol, nasıl olursan ol.
Farklı farklı ülkeden misafir.
Evet, onlar da buraya geldiler. Umarım güzelliklere vesile olur her şey.
Peki bu topluluk kaç senedir yapıyoruz bu oluşumu?
Evet.
Kaç senedir yapıyoruz? Bu sene ilk miydi ya da?
Yok, biz ara dönemde de bunun bir küçük modülünü uygulamıştık. Şimdi daha da büyüttük bu modülü. Bir başka proje olarak da başvurduk. Verirlerse inşallah onu da alırsak, Avrupa Birliği onaylarsa ki umudumuz yüksek, güzel ve iyi bir yapı oldu. Orada şu an 9 iken orada 11 ortağa çıkmış durumdayız Avrupa'dan ki bunlar çok kolay sağlanacak oluşumlar değil. Bu tür programları o zaman 3 yıl daha aynı şekilde sürdürme şansımız olacak.
Yani önümüzdeki ara dönem dahil, önümüzdeki yaz sezonu dahil bunların devamı gelecek.
Evet, ondan sonra onları planlayacağız. Tabii Avrupa Birliği inşallah onu da onaylayacak. Ve ondan sonra biz 3 yıl daha aynı şekilde devam edeceğiz bu işe yani.
İnşallah.
İnşallah.
Bu akşam burada bize güzel semazen gösterileri bekliyor.
Evet.
Daha önceden semazen gösterisi misafirlerinizi izlediniz mi, yabancı misafirlerinizi?
İçinde birkaç tanesi önceki projemize katılan var. Onlara orada da bir küçük şey vermiştik. Oradan biraz bilgileri var. Ayrıca ellerine biz ayrıntılı bir broşür verdik şu an için, onların ellerinde de var. Ve bu broşürde yani bu felsefenin ve bu ritüellerin ne anlama geldiğini açıklayan ayrıntılı bilgiler mevcuttur yani. Onları biz önceden her şeyi bilgilendiriyoruz. Yani sadece öyle bir gezi tarzı değil. Yani bir eğitim, bu da bir eğitim onlar için.
Anlatabiliyor muyum? Yani broşürleri eline verdik. Biz her gittiğimiz yer, yani İstanbul'a giderken de broşürleri veriyoruz. İstanbul'un bölgelerini anlatan.
Anlatıyoruz diyorsunuz.
Sonra İznik'e gittiğimizde de İznik broşürlerini veriyoruz. Yani her şey planlı, organize ve önceden ellerinde bir bilgiyle varıyorlar oraya. Yani vardıkları yerin anlam ve önemini biliyorlar.
Evet. Peki size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yeni etkinliklerinize de inşallah devamını diliyoruz.
İnşallah biz de aynı şekilde temenni ediyoruz.
Sohbet için de teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun, var olun. Size de ben teşekkür ediyorum Rumeli ailesine.
Ağzınıza sağlık.
Onlar da tabii ki bu tür faaliyetleri destekleyip bunları yayma gibi böyle bir misyonu üstlendikleri için de onlara da tekrar şükranlarımı sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Peki, sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Sizin de elinize ve ayağınıza sağlık, buraya kadar geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Saygılar sunuyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Öncelikle sizi bir tanıyalım.
Mustafa Altun, doçent doktor, Sakarya Üniversitesi Türk Dili Öğretimi Uygulama Araştırma Merkezi Müdürüyüm. Kısa adı Sakarya TÖMER. 3 yıldır faaliyetimiz var. Son 2 yıldır eğitim öğretime başladık. 2 yıldır öğrenci kabul ediyoruz. Yani şu ana kadar yaklaşık 76 ülkeden 350-400 civarında öğrenciye biz Türkçe öğrettik. Türk kültürünü anlatmaya 76 farklı ülkeden.
76 ülke.
Yazında Yunus Emre Enstitüsü ve Yurtdışı Türkler Akraba Toplulukları Başkanlığı ile birlikte bir ortak bir kursumuz var. Türkçe Yaz Okulu adıyla.
Hı hı.
Burada da 25-30 civarında öğrenci. Geçen sene de yaptık. Bu sene 17 farklı ülkeden 24 öğrencimiz var. 5 haftalık bir program.
Şimdi onu soracaktım.
O çerçevede
Yaz programımız ve güz programımız. Yaz programımız ne kadar devam ediyor?
yaz programı bu dediğimiz işte bu iki evet kısa program, 5 haftalık bir program.
Güz programımız ne kadar? Kısa program.
Uzun program dediğimiz zaten Türkçe hazırlık programı. Yani bizim Sakarya Üniversitesi'ne gelen öğrenciler bizde önce bir Türkçe sınavına tabi oluyorlar. Seviye tespit sınavı yapıyoruz.
Yeterlilik sınavı.
O sınavda başarısız olan öğrencilere de yaklaşık 9 aylık bir kurs veriyoruz. Yani Ekim ayından Haziran'ın ikinci haftasına kadar süren bir program. Bu programda Avrupa Dil Portfolyosu diyoruz. Yani Avrupa Birliği'nin kabul ettiği bir dil skalası var. İşte A1'den C1'e kadar. Yani 9 ay sonunda C1 belgesi veriyoruz. Yani başarılı olan öğrencilere ve sonra kendi bölümlerine geçiyorlar bu öğrenciler. Yani tabii sadece sınıflar değil, sınıf dışında da kültürel etkinliklerimiz oluyor. Piknik yapıyoruz. Taraklı'yı gezdiriyoruz, Göynük'ü gezdiriyoruz. Bursa İznik gezilerimiz oluyor. Yaz programı tabii kültürel geziler daha yoğun oluyor. Çünkü beklenti öyle bizden. 5 haftalık programda mesela geçen, evet daha yoğun oluyor.
Program kısa olduğu için tabii biraz daha fazla kültürümüzü görmek istiyorlar.
Evet daha yoğun oluyor. Mesela geçen hafta Edirne, Çanakkale'ye götürdük. İşte orada tarihi ve kültürel mekanları gezdirdik. İşte Truva'yı gezdiler, Assos'u gezdiler. O arada işte denize girdiler. Yani böyle hem kültürel hem tarihi hem de böyle diğer bir takım etkinliklerle birlikte onları ağırlıyoruz. Amacımız Türkiye'yi tanıtmak. Yani Türkçeyi bir de canlı olarak görmelerini sağlamak. Yani
Peki hocam, şu an burada kaç öğrencimiz var? Sizinle beraber misafirimiz.
şu anda 24 öğrencimiz var.
Kaç farklı ülke?
17 farklı ülkeden 24 öğrencimiz var.
Şöyle bir aklınıza gelen ülkeleri sayarsanız.
Mısır var, Slovenya var,
Avrupa ve Afrika karışık.
Moğolistan var, Mısır var, İran var, Doğu Türkistan'dan öğrencimiz var, Kazakistan var, Özbekistan var. Aklıma <laughs> gelenler şu anda, evet.
Tam bir aslında karma.
Evet, evet, evet. Yani bu tabii Yunus Emre'nin,
Harika. Hani Asya, Türkmen devletlerimiz, Avrupa, her yerden, Afrika'dan her yerden konuklarımız var.
evet, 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 evet.
Müthiş.
Mesela geçen sene Güney Afrika'dan da öğrencimiz vardı. Oradan da gelmişti. Bu tabii Yunus Emre'nin ve aslında Türkiye'nin bir politikası, dünyaya açılma politikası. Bu çerçevede bu öğrencileri Türkiye'ye getirerek ya bizim bir anlamda tanınmamızı sağlıyor. Çünkü bunların hepsi Türkiye'yi görüyorlar, kültürümüzü görüyorlar. Bazen mesela geçen sene Sakarya'nın köyünde bayramı kutladılar. Hocamızın eşliğinde işte bayram şekeri dağıttılar, efendim kolonya dağıttılar. Yani böyle bir şeyimiz oldu.
Aslında popüler kültür dışında kalan öz kültürümüzü biraz tanıtıyorsunuz.
Düğünlere katılıyorlar. Tabii, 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 tabii.
Çok çok güzel oluyor.
Bir de gezilerde zaten mesela Assos'u gezdik. Orada oranın yerli halkı diyelim, onlarla temasları oldu. Yani oranın yerel giysilerini görüyorlar, yaşam tarzını görüyorlar. Bize soruyorlar, bize elimizden geldiği kadar açıklamaya çalışıyoruz. Ya onlar için çok güzel bir şey aslında, fırsat yani.
Peki hocam, daha önceki öğrencilerinizden, konuklarımızdan, misafirlerimizden nasıl tepkiler aldınız? Giderken ya da daha sonra arayıp sordular mı?
Şimdi biz Facebook'ta bu öğrenciler için, kısa programdaki öğrenciler için de olmak üzere Facebook'ta grup kuruyoruz. Geçen sene öğrenciler hala Türkiye özlemi var. Giderken ağlayarak gittiler. Şu anki öğrencilerim mesela pazar günü gidecek. Şimdiden bu pazar İstanbul'a gidiyorlar.
Bu pazar mı gidecekler?
İstanbul'da da bir 4 günlük bir program var. Yunus Emre bütün Türkiye'deki bu grupları bir araya topluyor. İstanbul turu yapıyorlar. İşte Boğaz turu, efendim adalar turu, işte saraylar, müzeler, oraları gezecekler. Bizdeki program pazar günü bitiyor. Ama duygularını şimdiden Facebook'ta yazıyorlar. İşte ayrılmak zor geliyor. Yani bir anda kaynaştılar. Hem kendi aralarında hem bize kaynaştılar. Çünkü 5 hafta boyunca hep beraberdik. Aile olduk onlarla.
Güzel bir şey yani. Uzun programdaki öğrenciler zaten bizden hep 4 yıl boyunca, 5 yıl boyunca buradalar. Onlar da bizden biri oluyorlar. Mezun ediyoruz, yine bize geliyorlar. Karşılıklı işte sohbet ediyoruz, dertleşiyoruz. Aileden biri oldular, biz öyle hissediyoruz. Onları biz hani bir yabancı olarak görmüyoruz. Yani bizden biri olarak görüyoruz. Öyle karşılıyoruz.
Konuklarımızı Sakarya Üniversitesi bünyesinde misafir ediyoruz. Doğru mudur?
Evet, doğru tabii. Yani bu kampüsümüzde, kampüsteki yurdumuzda misafir ediyoruz, ağırlıyoruz.
Bizde.
Yani üniversitemiz zaten her türlü imkanı seferber ediyor. Bu gezilerde olsun, kampüs içindeki faaliyetlerde olsun sürekli bizi destekliyor. Ayrıca Sakarya Büyükşehir Belediye'mize de çok teşekkür ediyoruz. Yani her zaman mesela bugün onların tahsis ettiği araçlarla geldik buraya. Çok sağ olsunlar. Yani Sakarya bu işin bilincinde yani. Dolayısıyla yani kurumlarla birlikte bu öğrencilerimizi burada ağırlamaya, onları memnun etmeye çalışıyoruz. Mesela Yedi Renk Derneğimiz var. Onlar da uluslararası bir öğrenci buluşması tertip ediliyor. Geçen sene başladı ilk defa Sakarya'da. Daha önce diğer illerde vardı. Bu sene ikincisi yapıldı. Çadırlar kurulu, ülke çadırları var ve bu çadırlarda öğrenciler kendi ülkelerinin geleneksel kıyafetlerini, işte kullandıkları malzemeleri vesaire bunları tanıtıyorlar. Yani Sakarya halkıyla yabancı öğrenciler kaynaşıyor adeta. Yani çok enteresan.
Tam bir kültür şenliği.
Çok güzel bir şey tabii, yani bizim için çok güzel bir şey. Mesela geçen sene 41 farklı ülkedendi sanırım. Bu sene 50 civarında ülke çadırı kuruldu. Şarkılar söylüyorlar, oyunlar oynuyorlar. Yani bilmiyorum, ben kendi adıma yani bir müdür sıfatıyla değil de yani bir vatandaş olarak da Sakarya'da farklı kültürlerden insanların ağırlanmasından çok mutluyum. Yani dünyaya farklı açılardan bakmamızı sağlıyor aslında. Yani empati kuruyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Semazenlerimiz çıktı sahneye. Onları beraber izleyelim.
Çok sağ olun. İnşallah. Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Memnun oldum.
Medet ya Rabbil Alemin, medet ya Erhamer Rahimin. Her kaçan anarsam senin kararım, kararım kalmaz Allah'ım. Senden gayrı gözüm yaşı kimseler silmez Allah'ım.